Unkapanı City takımıyla beraberiz. Tebrik ediyoruz öncelikle. Kıran kırana bir maç oldu. Ee, önde baskı yaptınız ve çok pozisyona girdiniz. Rakibinden, rakibinizden nazaran e, daha fazla pozisyona girdiniz ve galip gelmesini başardınız. Neler söylemek istersiniz maç hakkında?
Teşekkür ederiz. Ee, öncelikle rakibin ayağına sağlık. İlk on beş dakika e, yine bu takımla aynı şekilde geçen oynadığımız gibi dört sıfır öne geçtik. Ondan sonra biraz yine salmaya başladık. Her zamanki hatamız. Bunu her zaman yapıyoruz. Maça çok iyi başlıyoruz. üç sıfır, dört sıfır e, neredeyse her takım öne geçiyoruz. Ama sonra nedense yani e, çok basit goller yiyoruz yani. iki tane, üç tane. Sonra maçı kendi kendimize zora sokuyoruz. Sonra yani bir adamlar sert oynamaya başlıyorlar yani e, maçı kazanmak için. Kötü anlamda değil. E, daha sıkı oynamaya başlıyorlar. Özgüven geliyor. E, bunu öncelikle zaten yenmemiz lazım. Maçı ne olursa olsun aynı şekilde oynamamız lazım. Rolantiyi almamamız lazım. Her şeye rağmen e, Dinamo Karadeniz'in ayağına sağlık. E, zaten buraya gelirken e, emindik biz kazanacağımıza. Arkadaşlarımızla da sürekli konuşuyoruz zaten. Sürekli beraber olan insanlarız. Şimdi e, bir Bakırköy e, rolanti bir maç oynayacağız çarşamba günü. Açıkçası çok da kasmayı düşünmüyoruz. Sakatlık olmasın, kart olmasın diye. Normal çıkıp top çevireceğiz öyle. Ondan sonra cuma günü, pazar günü, inşallah da çarşamba günü diğer hafta finale hedefliyoruz. Şampiyon olmak istiyoruz. Olursa olur, olmazsa da canımız sağ olsun. Ama e, olacak gücümüz var inşallah. Rakibin ayağına sağlık. Rakibine de teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
İbo'ya katılıyorum, fazla vaktinizi almayayım. Yani bir, iyi bir takımız artık olduk. Geçen röportajda da söyledim. İyi şeyler hedefliyoruz. Allah'ın izniyle final oynamayı düşünüyoruz. Sizin de ayağınıza sağlık. Rakibin de ayağına sağlık. Hayırlı akşamlar.
Biz de ayaklarınıza, teşe- ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ ol kanka.
Sağ ol kardeşim.
Çok sağ olun.